フフフフフ。<laughs> <laughs> yaptım. <laughs> Hadi Pepe! Şila! <laughs> sofraya, sofraya! <gülüyor> Biz yemek yemeyeceğiz. Evet, yemeyeceğiz. Hmm. Demek yemek yemeyeceksiniz. <laughs> evet! Ya abi! Nenem bizim yemeğimizi köpüşe verecek Pepe. Versin bana ne? Ama ben kuru fasulye yemek istiyorum. Ye ye! Amin ahle! Boğazı da Nene dur! Ha? Oldu Şila? Kuru fasulye. Senin götüre girsin. Neden her gün habire yemek yiyoruz sanki? <gülüyor> Çünkü. Eşeğe fikir. <laughs> <laughs> Dans edelim o zaman. <laughs> Harika oldu. Zola <laughs> Kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Kemal bana hiç inanmadı. Kayalardan kayarım yoktur benim ayarım. Ben uğraşma bir can. O koçuna koyarım. <laughs> Yavaş olsana amına koyayım lan. Yemi çarşamba. Amanı sikerim kapatacağım. Anne. anne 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 anne, anne. <laughs> çiftlikten Pep'in evine giderken yolda kaybol ay, ay, ay. Yolunu bir türlü bulamıyor. Ona söyledim ama beni dinlemedi. Bir an önce onu bulmazsanız iyice kaybolacak. Şimdi ben onu yakalarım bebeğim.